De hız ikinci şöyle devam ediyoruz sorularımıza. Evet. Ortalama tepkime hızı. Arkadaşlar ortalama tepkime hızı son eksi ilkten bulunur. Yani size bir ortalama ifadesi soruyorsa delta ile gösterirdik. Son hız eksi ilk hızdan bunu bulacağız. Bakın zaman arkadaşlar tepkime hızı ne olacak? Azalacaktır. Şöyle düşün kendiniz. Zamanla koşuyorsunuz. Koştun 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 hızın artıyor. Ama zamanla ne olacak hızın arkadaşlar? Böyle bir azalacaktır. Artık yorulma meydana gelecektir. Tepkime için de bu geçerlidir arkadaşlar. Evet, bir miktar alüminyum parçaları derişimi sıfır nokta sekiz mol bölü litre olan H C L çözeltisine atılıyor. Yani başlangıçta bunun derişimi sıfır nokta sekizmiş. Denklemine göre gerçekleşen tepkime yirmi saniye sonra H C L derişimi sıfır nokta beş mol bölü litre oluyor. Son durumda sıfır nokta beş mol olacakmış arkadaşlar derişimi. H C L'nin ortalama harcama hızı kaç mol bölü litre bölü saniyedir arkadaşlar? Bakın. Şimdi bize ne diyor? Ortalama harcamayı soruyor. Başlangıçta sıfır nokta sekizdi. Sonra ne oldu? sıfır nokta beşe düştü. Ne kadar harcadım arkadaşlar? sıfır nokta üç derişim harcadım. Ne yapıyorduk? Ne diyor burada? Molü litreye böl. Zaten molü litreye bölünmüş hali. Onu da saniyeye böl diyor. Bakalım saniyeye böleceğiz. Kaç saniye? yirmi saniye arkadaşlar. sıfır nokta üç bölü yirmi olacaktır cevabımız. Evet, aynı şekilde N O iki gazının derişimi sıfır nokta on molden sıfır nokta sıfır sekize düşüyor. Bir kere bunları ne yapmamız lazım arkadaşlar? Düşürmemiz lazım değil mi? Düşürelim. sıfır nokta sekiz çıkartırsak sıfır nokta sıfır iki kalacaktır. Mol bölü litre sonra ne diyor arkadaşlar? Saniye böl diyor. Kaç saniye olacakmış? iki yüz saniye. iki yüze bölerseniz bakın hep yaptığımız mantık aynı. Son derişim eksi ilk derişim bölü zaman. Yani şu delta N O iki bölü delta T'yi uyguluyoruz. sıfır arkadaşlar şununla şu sadeleşse yukarı iki sıfır iki bir çarpı on üzeri eksi dört olacaktır. Reaksiyon kırk saniyelik bir zaman aralığında klorun derişimi bir molden üç mole çıkmaktadır. Arkadaşlar bir molden üç mole çıkıyor. Gene farkı alalım. üçten bir çıktı. Ne kadar kaldı? iki kaldı. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Zamana bölüyorduk değil mi? Zamana bölersek kırkı kırka böleriz arkadaşlar. Bu da bir bölü yirmi yapar. Şimdi bir bölü yirmi kim için? Klor için. Klor bir bölü yirmi ise kimi soruyor bize? H C L'yi. H C L klorun kaç katı arkadaşlar? iki katı. O zaman bunu ne yapmam lazım? iki ile çarpmam lazım. Çarpı iki dersem şununla şu sadeleşir. bir bölü ondan on üzeri eksi bir çıkar.
Evet arkadaşlar, homojen ve heterojen fazlarımız var. Kimyasal tepkimeler girenler ve ürünlerin fiziksel hallerinin farklı ya da aynı olmasına göre homojen ve heterojen olarak sınıflandırılır. Kimyasal tepkimelerde yer alan maddeler aynı fazlı ise homojen. Bakın arkadaşlar, gaz fazları hepsi bunlar homojen. Farklı fazlı ise heterojen. Bakın arada bir tane katı girmiş, görüyor musunuz? Katı gaz, katı suda. Burada bir tane gaz var. Gaz sıvı. Bunlar ne oldu arkadaşlar? Heterojen oldu. Farklılık varsa heterojenlik vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, reaksiyon hızına bağlı olduğu etkenler. Kimyasal tepkimelerin hızı derişime, sıcaklığa, katalizöre, katı maddelerdeki tanecik boyutuna, reaktiflerin türüne bağlı olarak değişir. Derişimin etkisi. Bir kimyasal tepkimede reaktiflerin derişimi arttırıldığında bir zamanda gerçekleşen moleküllerin çarpışma sayısı artar. Dolayısıyla reaksiyon hızı artar. Yani derişim artarsa arkadaşlar hız da artacaktır. Buna dikkat edin. Doğru orantılı var demektir bakın. Hız ve reaktif derişim arasında doğru orantı vardır. Bir tepkimenin hızının reaktif derişimleri nasıl değiştiğini gösteren matematiksel bağıntıya hız ifadesi, hız bağıntısı denir. Kimyasal tepkimeler tek basamakta gerçekleşeceği gibi art arta gerçekleşen birkaç basamakta da gerçekleşebilir. Hız denklemi tek basamaklı ve çok basamaklı tepkimelerde farklı şekilde yazılır. Bakalım. Tek basamakta yürüyenler hız bağıntıları arkadaşlar. Bakın. Tek adımda gerçekleşen tepkimelerde hız bağıntısı reaktif derişimlere göre yazılır. Yani reaktiflerin, girenlerin derişimlerine göre yazılır. Hız bağıntısı deneysel yollarla belirlenir. Hız denklemi yazılırken denkleşmiş kimyasal tepkimelerde reaktiflerin katsayıları reaktif derişimin üssü olarak yazılır. Şimdi örneği irdeleyelim. Bakın arkadaşlar, kimi yazacağız? Reaktifleri, yani girenleri yazacağız. Buradaki R hız ifadesi eşittir K hız sabitidir arkadaşlar. Size kendi verecektir değerini. A derişim, bakın A'nın derişimi üzerine A'nın katsayısını yazdım bakın küçük a olarak. Çarpı var burada. B'nin B'nin derişimi üzeri B'nin katsayısı olacaktır ifademiz. Bakın bu da hız ifadesinin gösterilmiş şeklidir. Şimdi arkadaşlar üstler toplama tepkime derecesi veya mertebeyi verecektir. Şu denklemin arkadaşlar mertebesi veya derecesi A artı B'dir. Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Şuna çok önemli. Gaz bağıntısında sadece gazlar ve sulu çözeltiler yazılır arkadaşlar. Bu ya suda diye belirtilir ya da parantez içerisinde aqua diye belirtilir. Buna dikkat edelim. Gaz ve sulu çözeltiler. Katı ve sıvıları almıyoruz.
Aynı şekilde arkadaşlar derişimleri yazacağız. Şimdi bakın girenlere göre yazacağız. R eşittir K hız sabiti çarpı kim var arkadaşlar? N O iki var. N O iki diyorum. Kat sayısını derece olarak yazacağım. Kat sayısı kaç bunun? iki. iki olarak yazdım. Derecesi üstteki sayı kaç arkadaşlar? Üstündeki sayı iki. Homojen mi heterojen mi? Baktım hepsi aynı madde. Homojen dedim. Arkadaşlar katıları almıyorum. Gördüğünüz gibi direkt sildim. R eşittir K çarpı kim kaldı girenlerde? Hidrojen kaldı. Üssü var mı? Yok. O zaman derecesi üstünde olmadığı göre birdir arkadaşlar. Bir tane farklı madde olduğu için heterojendir diyorum. Aynı şekilde arkadaşlar bakın denklemde katıları almıyorum. Sudaları alıyordum. R eşittir K çarpı H C L üzeri iki. Derecesi kaç oldu bunun? iki oldu. Farklı madde olduğu için arkadaşlar heterojendir dedim. Bunlar arkadaşlar evde çözerken slaytı sunumu durdurun. O şekilde kendiniz çözmeyi deneyin. O şekilde daha rahat olacaktır. Bakın arkadaşlar burada katı yok değil mi? Şey katı var. Katıyı almıyordum. O zaman R eşittir direkt K'ya dedik. Tepkime derecesi ortada bir ürün yoksa arkadaşlar derece nedir? Yoktur. Sıfırdır. Homojen mi? Nedir? Farklı madde olduğu için heterojendir. Bakın arkadaşlar aynı şekilde R eşittir K çarpı dedim. N O'nun nesi olacak? Karesi çarpı bir de oksijen olacak. Arkadaşlar oksijen derecesi kaçtır? birdir. Toplarsam iki, bir daha üç, derece üç olacak. Hepsi aynı fazla olduğu için homojen olacaktır. Buna arkadaşlar evde tekrar bir bakın. Evet arkadaşlar tepkimenin hız ifadesi nedir? Bakalım girenlere göre yazacağız. R eşittir K çarpı kim var? X iki çarpı Y ikinin nesi? Üssü değil mi? İkisi olacak çünkü katsayısı var. Tepkimenin derecesi. Arkadaşlar tepkimenin derecesi nedir? Üstlerin toplamıdır. Bakın bunun üstünde bir varsa bir artı ikiden tepkime derecesi üç olacaktır. X'in derişimi üç katına, Y'nin derişimi iki katına çıkarıldığında tepkime hızı nasıl değişir? Arkadaşlar X'in derişimi üç diyorsa burada X gördüğünüz yere üç yazın. Çarpı aynı diğer ifadeleri olduğu gibi kalacak. Y'nin derişimi iki katına diyor. Y'nin yerine iki yazdım. Y'nin üssü vardı. Üssü kaldı. Bakın üç çarpı ikinin karesi dört. dört çarpı üçten on iki. O zaman burası on iki katına çıkacak demektir. Buna dikkat edin. Kap hacmi yarıya indirilirse. Arkadaşlar yarıya indirilirse yarı demek ne demek? bir bölü iki demek değil mi? O zaman hepsi yarıya inecektir. Hepsinin yerine bir bölü iki yazacağım. X'in yerine bir bölü iki yazdım. Diğerinin yerine de bir bölü iki yazdım. bir bölü ikinin nesi olacak? Karesi olacak. Nedir arkadaşlar bu? Şurası bir bölü dört, bir bölü sekiz katına çıkar deriz veya düşer.
Bir dakika arkadaşlar. Şurada sekiz katına çıkar diyecektik. Neden? Derişim mol bölü hacimdi değil mi? Derişim azalırsa hacim ne olur? Artar. bir bölü sekiz ise sekiz katına çıkar diyeceğiz. Buna dikkat edelim. sekiz kat olacak. Evet arkadaşlar. Gene bir hız ifadesi var burada. Deneysel yoldan belirleme yöntemlerini göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar deneysel yoldan hız nasıl belirlenir? Bakın. R eşittir K dersin çarpı hız sabiti. N O yazarsın. Çarpı N O'nun üst derecesini bilmiyorum. Buna A dedim. Bir de hidrojeni bulacağım. Hidrojen yazdım. Hidrojenin yerine üstüne B dedim. Bakın öncelik şudur. Herhangi bir denklemde sabitlik ararsın. Bakın şurası sabit olmuş değil mi? Bu ikisi sabitken hidrojen N O kaç katına çıkmış şurası? iki katına çıkmış. Bakın şurada N O gördüğüm yerine iki yazdım. Üstünü bilmiyorum A kaç katına çıktığını. Çarpı. Burası kaç katına çıktı? bir katına çıktı. O yüzden hidrojenin yerine bir yazdım. Üstü benim için şu anda önemli değil. Eşittir. Burası kaç katına çıktı? Aynı hizaya odaklanıyoruz arkadaşlar. iki, sekiz, dört katına çıktı. Eşittir. dört oldu. Buradaki K şu anda önemli değil. A kaç çıkar arkadaşlar buradan? Bu ikinin karesidir değil mi? ikinin karesi ise iki üzeri A, iki üzeri kareden A kaç çıktı? iki çıktı. O zaman buranın üstünün iki olması gerekiyor derim. Şimdi aynı şekilde diğerleri için yapacağız arkadaşlar. Önce bir şöyle bir güzelce temizleyelim ya da kalemi değiştirelim. Mavi kalemle yapalım. Bakın arkadaşlar. İkisinin sabit olduğu aralık varsa öncelikle sabit olduğu aralığa bakıyorum. Bakın. Sabit olduğu aralık şurası sabit değil mi? Aynı şekilde hız sabiti burada kaç katına çıktı arkadaşlar? üç katına çıktı. üç eşittir dedim. Bakın N O kaç katına çıktı? bir katına çıktı. bir katına çıktı. Üssü kaçtı? iki. iki yazdım. bir katına çıkan bir şey de yazmamıza gerek yok ama gene de yazalım. Hidrojene bakıyoruz arkadaşlar. O sıradaki hidrojen kaç katına çıktı? üç katına çıktı. üç üzeri B oldu. Burası zaten gitti. O zaman buradaki üç üzeri B üçe eşitse arkadaşlar B kaç olması gerekiyor? bir olması gerekiyor. O zaman bunun üstü kaç olacaktır? bir olacaktır. Şimdi hız sabitini yazabiliriz. R eşittir K çarpı N O'nun karesi çarpı H iki olacaktır.
Aynı şekilde arkadaşlar tepkimenin hız ifadesi. Önce bir hız ifadesini şöyle yazalım bak. R eşittir K çarpı denklemde kim olacak? Hidrojen olacak. Buraya bakıyorum şekle. Hidrojen çarpı bu iyot klorür olacak arkadaşlar. Buraya A diyelim, buraya B diyelim. Şimdi sırayla bakalım. Önce sabitlik var mı? Sabitlik varsa işlemimizi önce sabitliğe göre yapacağız. Bakın şurada bir sabitlik gördüm. Tamam, bu sabitlikte burası kaç katına çıktı? dört katına. Değil mi? O zaman R yerine dört yazıyorum. dört eşittir. K önemli değil. Hidrojen. Hidrojen kaç katına çıktı? bir katına çıktı. A o zaman yoktur. Değil mi? bir olması için A'nın burada önemi yok. Çarpı A'ya en son bakacağız. İyot klora bakalım. Bu kaç katına çıktı arkadaşlar? dört katına çıktı. O zaman buraya dört dersem A kaç, B kaç olur o zaman arkadaşlar? bir olur değil mi? dörde dört aynı olduğu için bir olması lazım. Yani şu şekilde bu B ise bir olması lazım dedik. Burayı bir olarak bulduk. Şimdi diğerine geçelim. Hidrojeni bulalım arkadaşlar aynı şekilde. Burada bir sabitlik var mı? Bakın şurada sabitlik gördüm. Burası buradan buraya kaç katına çıkmış? Hızı bulalım öncelikle. iki katına çıkmış. iki eşittir. Peki hidrojen kaç katına çıkmış? Bu aynı düzeyde. Hangi düzeye bakıyorsam ona bakıyorum. iki katına çıkmış arkadaşlar. iki üzeri A olacak. Çarpı. Burası zaten bir katına çıktı. Birlerle benim işim yoktu zaten. O zaman A'nın kaç olması gerekiyor? A da bir olacak ki birbirine eşitlik sağlasın değil mi? O zaman bu da bir olacak. O zaman hız sabitimiz R eşittir K çarpı hidrojen çarpı iyot klorürdür. Hız sabitinin değeri ve birimi. Arkadaşlar hız sabitinin değeri ve biriminde şöyle bir işlem yapmanız gerekiyor. Bakın herhangi şu denklemi aldık ya. Şu, şu denklemimiz duruyor. Bakın bu denklemde genelde ilk sıraya göre yapılır. İstediğiniz sırayı alabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bize K'yı soruyor. Bakın burada K yerine iki yazıyorsunuz arkadaşlar. R yerine şöyle şuraya yazalım. iki çarpı on üzeri eksi üç eşittir K çarpı hidrojenin değeri burada sıfır nokta bir. on üzeri eksi bir çarpı iyot klorun değeri on üzeri eksi bir dersek on üzeri eksi şurası on üzeri eksi iki çıkarsa iki çarpı on üzeri eksi bir olur. O zaman hız sabiti sıfır nokta iki olacaktır arkadaşlar. Birim arkadaşlar, birimde dereceleri topluyorsunuz, bir çıkartıyorsunuz. Bunun derecesi bir, bunun derecesi bir toplarsam iki yapar. ikiden biri çıkartırsam bir. Yani şurası arkadaşlar olduğu gibi kalacak. Mol bölü litre çarpı saniye olacaktır.
Evet arkadaşlar, sıradaki soruda devam ediyoruz. Aynı şekilde işlemimiz var gene. Bakın R eşittir K çarpı denklemlere göre yazıyorum öncelikle. X, Y çarpı Y iki yazdım. Bununki A olsun, bununki B olsun. Öncelik sabitlik var mı? Bakın şurada sabitliği yakaladım hemen. Y kaç katına çıktı? bir katına çıktı. Kimin için yazıyorum şimdi? X, Y. X, Y kaç katına çıktı arkadaşlar? Bu arada iki katına çıktı. Birlerin derecesi önemli değildi. iki üzeri A oldu. Eşittir. Bu arada hız kaç katına çıktı? dört katına çıktı. O zaman burası nedir arkadaşlar? Şu ifade ikinin karesidir değil mi? O zaman A kaç olur? iki olur. O zaman bunun derecesi iki olacaktır derim. Bakın sabitliğin derecesine bakmıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Kalemi değiştirelim. Bakın. Aynı şekilde. Diğerde sabitlik var mı? Var. Şurada sabitlik yakaladım. Bu sabit arkadaşlar. Kaç katına çıkmış? Bir katına çıkmış. Bir önemlidir. Bak bunun yerine x, y'nin yerine bir yazdım bu kez. Çarpı. Burası kaç katına çıktı? iki katına çıktı. iki üzeri b. Hızı kaç katına çıktı arkadaşlar? iki katına çıktıysa o zaman b kaç olacaktır? bir olmak zorundadır. E, hız ifadesi R eşittir K çarpı X, Y çarpı Y ama bunun nesi olacaktı? Şurası karesi olacaktı. Hız sabitinin değeri arkadaşlar aynı şekilde R eşittir K çarpı buradaki değeri yerine yazacağız. Her zaman ne yapıyorduk? İlk değeri alıyorduk. Şuradaki ilk değeri alabiliriz. R yerine on üzeri eksi altı. Neden? Şurası çünkü hız yani R demek. on üzeri eksi altı. K'yı soruyor. Hız sabiti K'ydı. X, Y burada sıfır nokta bir. on üzeri eksi birin nesi olacak arkadaşlar? Karesi olacak değil mi? Çünkü derece bunun kare. Dikkat edelim. Çarpı Y de on üzeri eksi bir. Şurası on üzeri eksi üç. on üzeri eksi iki. Buradan geldi on üzeri eksi üç. Karşıya atarsak arkadaşlar on üzeri eksi üç çıkar. Peki birimi? Arkadaşlar birim derece eksi bir'di. Bakın buradan iki derecemiz bizim kaç? iki artı bir'den üç. bir çıkartırsam iki. O zaman bakın mol kare bölü litre kare çarpı saniye olarak yazarız. Bakın bir çıkardığımız birimleri her zaman mol bölü litre üzerine yazıyoruz. Tamam mı? Evet arkadaşlar bu soruyu sırayla siz durdurun. Siz yapmaya çalışın. Durdurdunuz. Tamam, şimdi ben devam ediyorum. Bakalım kontrol edelim. Doğru mu yaptınız? R eşittir K çarpı değil mi? Önce A'yı yazıyorum. A'nın üzerine karışmasın X diyelim bu kez. Sonra B yazıyorum. B'nin üzerine de Y diyelim şöyle. Şimdi sabitlik bakıyorum. Bakın şurada bir tane sabitlik gördüm. O zaman A yerine bir yazdım. Sonra bir zaten önemli değildi. B yerine kaç yazacağım? dört katına çıkmış. dört üzeri Y. Değil mi? Burası kaç katına çıkmış? dört katına çıkmış. O zaman Y dörde dört olduğu için bir mi olacak? O zaman burasınınkine direkt bir diyebilirim değil mi?
Değiştirelim kalemi. Aynı şekilde başka sabitlik var mı? Var. Bak burada kaç katına çıkmış? Sabitlik var. O zaman buraya direkt bir yazdım. Çarpı. Burası A dört katına çıkmış. dört üzeri x. Burada kaç katına çıkmış arkadaşlar? dört katı mı? sekiz kere dört. dört katı. O zaman x de birdir. Bu da bir. O zaman hız sabiti direkt bunların üzerindeki sayılar bir olacak. O zaman cevabımız K çarpı A çarpı B olacaktır diyebiliriz. Arkadaşlar gene bakalım. Hız sabitini soruyor. Önce bir hızımızı belirleyelim. R eşittir K çarpı X üzeri A çarpı Y üzeri B olacaktır, değil mi? Sabit değerimiz var mı? Şurada bir sabitlik yakaladım. O zaman X direkt sabit olduğu için, yani sabit dediğim şu, bakın arkadaşlar, sıfır iki sıfır iki kaç katı? bir katı. O oradan geliyor sabitlik ifadesi. O yüzden üstünü almıyoruz. Yani bir olması için A'nın sıfır olması lazım. O kabul edilmiyor. Çarpı, bakın Y kaç katına çıktı? üç katına çıktı burada. üç üzeri B eşittir. Burası kaç katına çıktı? dokuz katına çıktı. üç B dokuz ise burası üçün karesidir. O zaman B kaçtır arkadaşlar? ikidir. Yani şurası bunun derecesi iki olacak mertebesi. Şimdi kalemi değiştirelim. Bakın burada bir sabitlik arıyorum. Şurada sabitliği gördünüz mü? Y sabit oldu. Çarpı. Bu arada bu kaç katına çıktı? Aynı aralıkta iki katına çıktı. iki üzeri A eşittir. Bu aralıkta iki kat arttı. O zaman A kaçtır arkadaşlar? birdir değil mi? Bunun derecesi de bir olacak. O zaman şurada düzeltmemiz gerekirse bakın şurayı silelim. Düzeltelim şuraları artık. Değil mi? Düzeltelim. Şöyle siyahla yazalım. X bir olacak. X bir olacak. Y iki olacak. Şimdi hız sabitini soruyor. Herhangi bir yerde yazalım. İlk denkleme göre yazabiliriz. Bakın. R kaçtır arkadaşlar? iki çarpı on üzeri eksi sekiz eşittir K çarpı X yerine iki çarpı on üzeri eksi bir çarpı Y yerine iki çarpı on üzeri eksi birin nesini yazacağım? Kare olduğu için karesini yazacağım. Bakın iki kere iki dört. dört çarpı iki sekiz çarpı eksi iki bir de buradan geldi. on üzeri eksi üç oldu. Çarpı K. Burası iki çarpı on üzeri eksi sekiz. iki bölü sekiz arkadaşlar sıfır nokta yirmi beş eksi beş bir basamak kaydırırım. iki nokta beş çarpı on üzeri eksi altı olur. Evet arkadaşlar, gene kaldığımız yerden devam ediyoruz.